Sen sağ hangara git. Oğlum hangarlar da harbi iyi loot çıkıyor değil mi Onur?
Hayır. Yo, valla doymuyorum.
Hı.
Onur.
Ya Hasan abi çıkar mısın ya?
Saygı sıfır ya.
Tamam çıksan benim o hangarımdan.
Görün arkadaşlar görün. Sulpo'nun gerçek yüzü. Orada.
Sulpo ekipler atsana. <laughs>
Orada. Ulan var ya ah be. Gençlik ne halde be.
I got supplies.
Benimkini mi alır?
Buradan hiç kimseninkini alamaz. Hiçbir yer.
Oğlum bizim buggy'leri alırlar arkadan.
Yok. Ondan alırlar, ben bilmem.
Aa çok kastı. Çok kastı be. Niye böyle kastı lan? Neredeler?
Yok abi, bende kasmıyor ki.
Aman. Bana atıyor. Tepeye.
Marked a location.
Buradan bir yerden. Aynen tepedeler.
Enemies ahead.
O zaman ben bir bayayım onu.
Dayıoğulları sakin. Tamam.
Boya boya şunu da.
Ha. Hadi beyler çıkıyoruz.
Hadi gidelim.
Hasan.
Ne sağ gitmeyelim mi? Oradan mı gidelim?
Sağlı mı?
Tepe.
Sağlı mı?
Sollu mu gidelim? Tamam.
Tepe iyi vurur ya.
Sağlı mı solu mu?
Sol gel gel. Gel.
Nereye gidiyoruz abi? Dümdüz mü gidiyoruz abi?
Sol daha iyi ya. Tepenin eğimi değil.
Tamam. Çok kastı ama ya.
Benim gittiğim şekilde mi? Ben önden gitmeseydim ya.
Çok harbiden çok kastı. Ay. Ay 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 ay.
Orası var ya full doludur ya.
Aynen.
Dönelim mi? Dönelim mi?
Dön dönelim
Değiştirebiliriz.
Aa, sol evler dolu, sol
ya.
Dön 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 dön.
evler dolu.
Dön dön dön.
Dön dön ya.
Sol evler dolu.
Vallahi dönelim oğlum.
Sağından atmamız lazım biraz.
Buggy ileriye gitmiyor ya. Kanka oradan alabilir tekerini.
Bak.
Patlatabilir, dikkat et.
Teke, tepe mi? Tepe gitmiştir ya.
Evet.
Alan dışı.
Onların işi belli olmaz vallahi.
Abi inersen beş headshot. Lütfen.
Benzinleriniz yetiyor değil mi?
Benim yeter.
Evet evet.
Tamam. Helalsiniz beyler.
Bak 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 burada bir araç var.
Watch out.
Aynen gördüm.
Onunla bak. Şurada bir buggy'ler var.
Marked a location.
F iki çalışmıyor benim. Nedense.
Frenzy gelmesin oralar.
Aha abi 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 açık açık.
Watch out.
Ha gördüm.
Tamam mı? Gördüm. Tamam çektim.
Orada bir tane daha olacak.
Patlatsanız aracı. Aa, patladı.
Patladı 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 bayıldı.
Bayıldı bayıldı.
Oyn oynayayım oraya, oynayayım oraya.
Bunlardan bir baygın daha vardı. Bir baygın daha vardı bunlardan.
Birin aynen.
Sağ te
Oynayayım oraya ben.
Son bir.
sağ tepesini alabilirsin.
Akın abisinin bug'ini aldım.
Tamam gülüm.
Ay üst geldi sol. Supo.
Ne geldi?
Sol geldi. Üst geldi üstümüz.
Sol üstünüz geldi.
Ay çok kötü kaldım.
İşaret lazım.
Tamam iyiyim.
Neresi lan?
Bırak.
This way to the play zone.
Aa, oynama oynama oynama.
Oynayayım mı oraya?
Kötü burası.
Sol üst nerede bu arada?
Bak.
Aa,
Sol üst nerede?
Marked a location.
Sol üstte bir yükseleceğim abi, bakacağım. Bence eğimde kaldılar.
Yok kimse. Aa gördüm orada. Orada orada herhalde ya. Şurada bir yerde galiba.
Abi şu bir tarasanız da.
Enemies ahead.
Bir tarasana da kill gelecek.
Marked a location.
Tamam abi.
Bunlar daha da ileride ki oradan göremezsiniz.
A- Sağ araç.
Ben alanım bu arada.
Sağ araba mı geldi? Sağ araba mı geldi?
Aynen, aynen araba geldi.
Sol ev vurmasın.
Tamam geri çık, geri çık, geri çık. Gassal yerin iyi mi?
Biden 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 Biden.
Neresi neresi işaretle.
Watch out.
Son bir oynayalım üst, önümüz işte abi. Şeyler. Şu tarafa.
Sağa dikkat. Nerede oğlum?
Al
Sağda iki üç kişi var ama bak.
Topu alın.
şey çaldılar lan.
Çaldılar.
Akın abi başka ekip, o başka ekip Akın abi.
Tamam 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 tamam.
Başka ekip, başka ekip.
Dur kanka bu eğimden oynayacağız. Gassal sen yerini. Sen kal.
Akın abi beş el atamaz ya.
Kaç tane var?
Var doksan altı tane kaldı, ben çok sprey attım. Gasal abi senin eşini bu arada çaldılar.
Al.
Haberin olsun.
Al kanka.
Aa öldü tamam.
O takım bitti. Bir şey diyeceğim. Sol alt evler boş mu Onur?
Evet evet boş boş.
Boş boş yerler, boş
Boş boş.
Şuraya girsenize.
yerler boş.
Onur sen alsan orayı Onur. Sen al.
Tamam.
Gassal sen orayı bırakma ya şu an. Niye bırakıyorsun ki?
Abi bana atıyorlar, bana atıyorlar. Çok atıyorlar.
Öyle mi?
Hmm.
Topu sağ açık verme ya.
Ya alan nasıl? Gelin gelin bize gelin, bize gelin abi, salın orayı.
Oo tamam geliyorum.
Sal sal sal.
Bas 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 bas.
İki pan gitti ha Gasal abi.
Baba geldi bize, baba geldi. Tamam
Helal
Çok iyisin.
öldüler.
helal helal.
Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi?
Aynen aynen.
Nerede oğlum bunlar? Ben niye görmüyorum ya?
Abi ev var.
Onur iki pan gitti, iki pan.
Bu arka sende. Varsa.
Arkadan bak geliyor, arkadan bak geliyor. Kafa.
Geldim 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 geldim.
Kafa attılar iki kişi.
Baygın.
Diğer başka kafaya gelenler de var.
Girdi içeriye, girdi içeriye.
Hayır. Aa burada.
Küçük odada. Aldım aldım.
Helalsiniz.
Öyle.
Çek çek mermi çek.
Uy güzel oldu abi bu.
O arkaya bakın ya, bir kişi baksın.
I got supplies.
O üst geldi.
Tepe geldi.
Alan önümüz. Çok iyi. Bak şu çukur alan.
Aynen.
Mark.
En son geleceğim buraya. Çünkü
Tamam tamam tamam.
Bak şurada şurada.
sağ biraz sıkıntılı burada.
I got supplies.
Marked a location.
Headshot body baygın.
Nereye vurdu?
Şura.
Şura şura.
Enemies ahead.
Ay bir canı var, bir canı var. Şunun bir canı var.
Watch out.
Siste mi?
Patlat arabayı, patlat. Arabayı patlat. Helal oğlum, helal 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 helal. Bir geldi.
Helal lan.
Tepe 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 tepe.
Şurası.
Ama o takım bitti.
Enemies ahead.
Bagimi aldı ya.
Topa, Gasal neredesin lan?
Oğlum çanta var mı lan?
Ben eğime girdim lova.
Mesela mı? Gel. Sulpo.
Adamı yükseltmesenize ben alana koşuyorum. Siz arabalarla gelin. Bak tepe bakıyor ama bak dikkatli.
Bir dakika ben buggy'mi alacağım.
Ben de meklerimi alıyorum.
Gasal o arabaya, o, o tepeye senin bakman lazım şu an.
Daha biraz yükselmem lazım bakmam için.
Ben bakacağım dur. Selamünaleyküm beyler burada. Ulan nasıl bir şey lan bu?
Ta arka atıyor.
Yukarı bakamıyorum ki.
Onlar alan dışı
Bir tamam ki.
Marked a location.
ki.
Help!
Tepe tepe tepe. Tepeye dikkat.
Tepe yükselecek bak beyler.
Beni kaldırmanız lazım. Bir kişi kaldırsın tepeye baksın gençler alo.
Tepeye bakıyorum.
Aldım aldım gel.
Tepeye bak. Smoke atsanız da tepeye bir tane. Bakamasın.
Attım.
Ve
Yelek yok ya yelek.
Ha baydım baydım tepe baydım.
karşıyı bitirdiniz mi? Helal oğlum. Burası bitti mi? Burası burası.
Tepe öldü tepe öldü tepemiz öldü.
Enemies ahead.
Şurayı diyorum Onur.
Alan. Yo yo
Enemies ahead.
Yükseleceğim.
yo yaşıyor alan.
Nasıl yaşıyor ya?
Nasıl?
Şurada yaşıyor abi, eğimde yaşıyor.
Marked a location.
Tepe öldü tepe öldü, boşuna bombalama Sulpo öldü tepe.
Tepe nasıl? Aa tepe öldü mü?
Alan dışındaki çocuk aynen oraya vurdu. Son adamını vurdu.
Şurası yaşıyor değil mi Onur?
Enemies ahead.
Ee, yok abi şu eğime geçti o çocuk.
Marked a location.
Ha, eğime mi geçti? E bir dakika o zaman.
Takım öldü. Ay eğime geçenler evdekiler.
Watch out.
Eğime geçenler evdekiler.
Tamam tamam.
Solda da vardı bak, dikkat edin
Marked a location.
Bir şey bir dakika bir dursana bir
şurada da vardı.
Sağ kayayı alacaksın değil mi?
dursana bir dursana. Aynen.
Sol tepe de var Akın abi dikkat et.
Harbi mi lan?
Aynen sol, sol tepe
Evet.
O direkt büyük tepe yok.
ölmedi ya.
Onlar öldü de onların yerine geçmediler.
Bizim önümüz var aynen önümüz var.
Ben tepeye yükseleyim mi?
Ha onu vuruyorlar onu vuruyorlar.
Allah.
Bekle bekle.
Benim yeleğim yok ya tek yiye yiyebilirim. Ben yükseldim. Aa bak yine Akın abi oynuyor.
Dropta dropta.
Enemies ahead.
Headshot'ı var buggy'nin.
Tepe şey baygın, eğim baygın, eğim baygın.
Help!
Ben bayıldım gençler.
Kim baydı seni?
Sağ baydı abi senin tarafın. Buggy'ye sıkıyordum. Yeleğim yok tek yedim.
İki baygın.
Help!
Abi canı var, canı var, canı var.
Watch out!
Onur Onur.
Watch out!
Oraya öldü. Dikkat abi, son bir, son bir,
Gasal geldim Gasal geldim Gasal
Marked a
son bir.
geldim.
location.
Son bir Akın abi, son bir.
Tamam.
Tamam dikkat bir dakika.
Can basıyorum Slenzi.
Ece
Tamam abi sıkıntı yok, son bir ya.
Var mı?
Olur.
Geliyor mu geliyor mu?
Yok yok gelmiyor, ben info vereceğim size.
Marked a location.
Tamam.
Şu eğimde şey
Akın abi.
Marked a location.
yapıyor, can basıyor. Onda canı birdi.
Benim yeleğim yok.
Geldiği zaman söyle.
Şuraya bomba atar mısın? Şuraya bomba at, öyle.
Marked a location.
Kaldırdım Gasal'ı kaldırdım dur.
Tamam Sulpo'yu da kaldırın isterseniz, ben info vereceğim size, beni kaldırmayın.
Tamam okey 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 okey. Kal sen orada kal.
Ben cam basacağım abi.
Dur bakalım.
Thank you.
Kal orada kal.
Sana bas canlı şu eğime bomba at.
Marked a location.
Tamam. Tam işaretine bomba atıyorum.
Aynen tam oran o da bomba attı size, Sulpo ölebilir.
Yok sıkıntı yok.
Tam eğiminde mi?
Aynen tam eğiminde.
Atıyorum bir daha bomba söyle.
Thank you.
At bana yüksel abi, at bana yüksel. Atın bombalar bana yükselin.
Oynayalım ya, son bir oynadım ben. Oynadım ben.
Yüksel bana, net görüyorsunuz ya.
Yeleğim yok benim.
Sulpo face to face alırsın bunu gel.
Nerede?
Şuradan yüksel bana.
Marked a location.
Yüksel oyna şunun tepesine. Eğimde.
Sağda kayada.
Eline sağlık. Bu kadar ya.
Of.
Helal.
Helal be. <laughs>
Ya yeleğim yok. O buggy'ye ace attım, öyle bayıldım ben.
Ay.
Uy dokuz kilo ha.
Mis.
Helalsin.
Sağ var ya.
Bir on dört leş.
Kanka sağ ne yap? Sağa gittim. O drop'takileri falan sen vurdun değil mi Onur?
Evet.
Sabi bitmedi ya.
Sağ, çünkü sağ kayaya eğim aldım.
Drop'taki.
Şey geçtim ya, o yüzden sana çok açık verdiler ha. Üf, çok iyiydi be.
Hmm.
dokuz kill almış maşallah. <laughs> Bu turnuvada hile olması im- imkansız arkadaşlar. Ee, niye diye sorarsanız çünkü M O S diye bir sistem var. M O S'lar falan kontrol ediliyor. E zaten şu an yani ne bileyim ee, daha artık P U B G olmuş beş sene. Sezon olmuş bilmem yirmi beş mi otuz mu, artık sezonları takip edemiyorum. M dört var fazladan vereceğim. Vallahi bak. Yani
Alırım abi.
O ben de bu.
artık hile kullanan ne bileyim hileye izin veren ne bileyim yoktur ya.
Kalmamıştır abi.
Artık bırakın abi bu olayları ya vallahi. Özellikle yayıncılardan yani hani yok, imkansız arkadaşlar. İmkansız. Ya şşş.
Kimse kendini legal etmek istemez artık.
Tabii canım, kimse ismini niye lekeletmek istesin ki? Ben buradan ekmek kazanıyorum, ben gidip Aa, tahliye yasaktı değil mi lan?
üç x var.
I got supplies.
Buggy var.
Ne hile kullanırlar. Ee, yani herkes için konuşuyorum. Bak sadece kendi ekibimi şey yapmıyorum yani.
Marked a vehicle.
Ne hile kullanırlar ne işte saçma şey, çünkü artık Scrim'in olayı belli.
I got supplies.
Her şey oynanıyor yani, oyun artık ezbere oynanacak derecede zaten.
Abi.
O yüzden Scrim'ler var. Çünkü normal oyun maçları artık biliyorsunuz arkadaşlar, giriyoruz. otuz kill, kırk kill.
Sarmıyor.
Ne lan? otuz kill, kırk kill. Yani o yüzden Scrim çıktı zaten. Ya şu devirde yayıncılar ve yayıncıların ekibi imkansız, öyle hile mile olayları var ya.
I got supplies.
Çok seviye çanta var ya.
Burada buggy var. <clears throat> Tekrardan söyleyeyim de.
Çok seviye çanta var ya.
Abi helal olsun.
O abi o bu ne böyle?
Ben adamlar so- solda rotasyon atıyor benimle birlikte.
Ona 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 sık ona sık.
Lan git lan. Arkaya sıkayım dedim ya.
Onu vuracaklar.
Bunu kısa yapmanız lazım, aracım çıkmıyor ya.
Headshot yedi.
Aracımı satayım mı? Çıkmıyor.
Satma bence. Satma, niye satıyorsun?
O zaman test yapman lazım abi.
Tesla mı? Dur geliyorum. Gene bana kaldı ne?
Benim burada Akın abi gel.
Tamam gel gel gel.
Gençler ben bir kit basayım.
Tamam biz gidiyoruz, gelirsiniz.
Tamam, info alın abi. Akın abi bu arada şurası alan. İşaretim. Sukulun önü. Şey, Tokilerin önü.
Bakacağım kanka.
Toki tepe yani alan.
Biliyorum biliyorum, anladım.
Ola, dolu olabilir.
Aa. Topa dikkat. Beyler gelsenize beraber girelim, böyle olmaz.
Abi.
Gel bir.
Tamam, o fight çözersek.
Aynen beraber girelim.
Burası alan değil mi?
Değil. A alan yakın.
Alan alan alan.
Ama ön ön tarafa bakalım. Sup Aa, ön, ön taraf dolu.
Alan ya alan alan.
İnsene.
Ha ön dolu.
A- Kalalım abi, kalalım burada. Bomba yersiniz, dikkat edin.
Bomba yiyebiliriz.
Onur ben sağ üst kayaya gidiyorum.
Ay bir canı var be. Git abi ya. Bu ben alanım bu arada.
O ne lan?
<clears throat>
Gençler nereye gittiniz lan?
Ben buraya gelmez olaydım ama ya. Kötüymüş.
Bura biraz sıkıntı gibi ya.
Oğlum.
Safe'im ama Onur. Benim
Oha lan sıkıntı
Adam
yerim bayağı iyi.
gibi.
attım ama bakmadan attım onu.
Ben
Bayağı iyi. Şu, şu arayı kapatmanız
Tamam oradan oradan bir
bir kişi var
lazım.
Marked a
ki.
baygın var. Oradan bir baygın var.
location.
Sağ, sağ darlı mı?
Şu araya bir sis atmanız lazım.
Tamam bir baygın var orada, sıkıntı yok.
Geçemez yoksa. Onur iki üç tane daha sis at abim şuraya.
Yok abi yok.
Marked a location.
Ya o zaman geçemez ki.
Sis yok kanka, bir tane var.
Ben geçerim ya.
Atmanız lazım tabii.
McLaren var ya.
Aa, sağ üstte geldi, sağ üstte geldi.
Ben alayım mı McLaren'la?
Sağ üstte geldi. Onur Onur. Sağ üstte geldi. Tamam, tamam zorlamayın ya. McLaren'ı cover yaparsan alırsın abi.
Ben burada çok sıkıntıdayım ki ya. Öleceğim.
Ben hala alanım.
Kasa geliyorum lan. Çekilin lan.
McLaren'ı tam sağa koy abi. Şuraya koy bak,
Sağ mı?
Ben
Marked a
sağ tepeye doğru.
sağ üstte, ben sağ oynuyorum ya yılanlayarak.
location.
Abi böyle koydun da patlarsak ikimiz de.
Ayıyor. Ya sağ. <laughs>
Helal abi. <laughs> Neyse kendine çok güzel cover yaptın ha.
Evet evet. Yerim güzel.
Help!
Sağ üst görüyor. Sağ üst çok rahat görüyor.
<laughs>
Marked a location.
Taş ne kadar kötüymüş ya.
Lan oğlum bu ne ya? Bakamıyorum adama.
Araya gir abi, araya gir. <laughs>
Onur sana doğru geliyor ama Onur.
Bana gelirsen alır, alırım burada.
Tamam tamam geliyorum Onur bana bak. Adam taşta ama. Adam şu taşta, adam şu taşta bak.
Marked a location.
Vuruyorum taşlar. Buraya gelirsen vura vura oynarız Sulpo. Gitti herhalde lan onlar.
Geliyorum sana, geldim. yirmi saniye.
Lover'dan kurtaramam mı ben seni?
Tamam smoke yolu yapsana. Smoke yolu yap Akın abi. yirmi saniye.
Yapacağım yapacağım.
yirmi saniye a- direkt tutman lazım yirmi saniye.
Aşağı görüyor, gelmen lazım tam buraya.
Nereye doğru smoke yolu beyler?
on beş saniye tut.
Alana doğru mu?
Gel kal.
Tut bunu.
Oğlum nasıl smoke yolu yapayım?
Abi.
Alana doğru, alana doğru, alana doğru. Ön, tam önüne abi.
Sulpo'yla bir sağdan vura vura gideceğiz.
Şu sol sise oynayacaksın abi. Sol sise oynamanız lazım. Tam önüne oynamanız lazım.
Oraya oynayamayız ki.
Bence sağa doğru yükselelim ya. Sağa doğru yükselelim.
Evet, sağa doğru yükselip oraya oynayacaksınız.
Aynen biz sağa gidiyoruz.
Ama orası alan değil abi şu an abi.
Sağdan vura vura giriyorum ben.
Smoke attığın yer ondan dedim.
Help!
Yapacak hiçbir şey yok kanka şu an.
Dönemedim ki, kit dönemedim ya.
Haydi Akın abi. Zaten çok az kaldı Akın abi.
Onur hadi oğlum çaktırmadan.
Vur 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 vur.
Baygın.
İki baygın.
üç baygın.
Oyna oyna oyna. Üç. Orası alan Akın abi.
Evet evet biliyorum.
Adam geldi sağında.
Sa sağ ağaçta.
Sağ ağaçta.
Uğraşacak. Yo uğraşamadı.
Onur bu ne yapıyor? Bir şey yapıyor da.
Ağacın solunda. Bomba beklet abi. Son üç saniye atsana bombayı. Kesin patlar.
Atacağım.
İyi ben öleceğim.
Tam soluna at abi. En son solundaydı. Tamam bitti.
Üf.
Çok iyisin be.
Helal adamsın.
Ah be Onur, beni, beni biraz erken tutan var ya.
Aha bombaladım bombaladım. Solda bombaladın Akın abi.
Sisçi mi?
Aynen.
Tam kayanın arkası. Tam kayanın arkası.
Kayan var orada, görmüyorum ki, sis var.
Var var.
Ha gördüm. Üf.
Oy çok iki baygın.
İki baygın.
Tamam, ben destek atamam sana.
Helal.
Bir bomba daha yok mu abi?
Var var, olmaz mı?
Var var.
At at at.
Akın abi sağ arkaya doğru at.
Red zone yap oraya.
Sağ arkaya doğru at. Baginin arkasına at.
Tamam tamam tamam. Ha orada hala.
Tamam. Aa, orada fight'talar.
Bak helal be sana.
Helal adam.
Üf.
Uy.
Bombayla bir ve dört at.
Bittim orada.
Daha var daha var.
Onur iyisin değil mi?
Bomba baygın oluyordu.
Abi iyiyim, bir dakika bombalıyorum şurayı ben.
Abi Toros, Toros kullan.
Oraya doğru sür.
Alana sokabilirsin.
Kullanacağım kullanacağım. Sıkıntı yok. Onur nerede, info var mı?
Bilmiyorum abi, info falan yok ya.
Gördüm sağ üst.
Lower'da kalsan abi. Ah be inemedin var ya.
Yatsana.
Bir inseydin.
Şurada ya.
There are enemies nearby.
Kayada Onur.
Heh, Onur hiç kalk.
Neredesin lan? Aa sağ var sağ var. Lan sağ var. Yat yat yat.
Onur hiç kalkma.
Kalkma kalkma. Ay çok iyi oynadın lan.
Onur şu, şu çimende kal.
Evet. Onur sağ.
Tam bu çimende kal. Bir,
Onur yerlerini söyleyeceğim sana, tamam mı? Sakin ol. Sağ var. Şu benim arabanın sağ var ya. Orada var, bir de şu ağaçta var galiba.
Ama ağaç yok herhalde.
Ha? Bak bir orada var, bir de sağ. Sağ ha bak gördün mü? Duydun. Duydun.
büyük ihtimal bir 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 mi? Yoksa bir geldi.
Evet bir bir bir. Ah, arabaya geliyor. Benim loot'a geliyor. Sağ tarafına at arabanın.
Kayada. Biri kayada.
Evet kayada. Arabanın sağ tarafına doğru. Aldın onu. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Gördün onu bu sefer. Diğeri nerede?
O da orada, o da orada.
Kayada.
Aldın onu.
A- arabanın altında.
At bombanı.
Aracı patlatma.
Tamam sıkıntı yok. At bombanı.
Tam aracı dibine araçla patlasın onu.
Aracın içine doğru aynen. Ha. on numara bomba. Öf.
Helal sana.
Helal.
Bir kişi daha var.
Dur dur dur.
Kayadaydı o ama en son geldi mi o da?
O da orada, o da orada, o da orada. Bilmiyorum ki o tarafta.
Sen arkalarsın.
Kayada kayada. Onur oyna oyna. Face face. Kayada bak, kayada söyleyeyim. Kayada.
Helal be.
Adam!
Helal be.
Helal.
Ay. Ay ay ay.
Be, adamsınız adam.
<laughs> Öf.
We are number one.
Ulan Onur ben pişirdim.
Yemezdi şov.
<laughs> Ben pişirdim, Onur bitirdi. Yemin ediyorum.
Evet evet.
Helal be. Arkadaşlar yapıştırın abi like'ları. Üf, çok iyiydi be.
Nasıl gerildim ya.
on kill, on beş puan, yirmi beş puan.
Adamsın. O kaya hep oradaydı değil mi Onur? Ben dedim ama o kaya hep oradaydı ya.
Olay orada değildi abi, sonradan geçti oraya.
Tamam işte Kaya Kaya beni vurdu işte.
Sonradan mı geçti?
Ka- oğlum Kaya beni vurdu.
Ee, ikisi de Akın abi vurmuş, bekliyordu ilk başta.
Sağdaki de beni bitirdi oğlum. O yüzden dedim yerlerini biliyorum diye. <laughs> Kaya beni vurdu. Sağdaki de bitirdi.
Aynen aynen. Sen infoyu aldın.
Arkadaşlarmış. Evet.
<laughs> Abi çok iyiydiniz helal.
Ay çok iyiydi be.
Oraya bir bomba daha attım.
Seyit Recep Bütün. beş bin yıldız atar mısın?
Kagura.
<laughs>
Bak ismini unutmadım. Seyit Recep Bütün.
Adını hatırlıyor bak.
Kayıt aldım. Ve unutmam dedi.
Deli Bedel sağdan sarmaya çalışacak.
Üf oğlum ne bombayla kill almışım ha. İzlememiş hiç ya.
Bedel Baron'a doğru yaklaşıyor. Baron, Bedel gördü Baron'u. Baron Bedel'i yakaladı. Ve şimdi düşürmeyi başarıyor.
Bomba. Üf.
Batur'un bombası geldi yine üzerine. Batur bombayla bir kill daha bulmayı başardı o bölgede. Ee, evet, F F W bombaları devam ediyor gelmeye. Batur altı kill almış bu maçta. Bir bomba daha
Hadi.
<laughs> O bomba nasıl gitmiş?
gönderecek şimdi. Bombası sekti ve çok iyi bir noktada, çok iyi bir yerden girdi o bomba oraya.
Ah! Çok iyiymiş. Çok iyiymiş bomba. Ona da
Bedo devam ediyor
Bomba gitmiş ama.
gidebilirmiş. Yemin ediyorum.
rotasyonuna yukarı doğru.
Ama biraz da ileri gitmesi lazımmış.
Bedo'nun rotasyonu var. Bedo durmadı.
Evet. Çok iyiymiş ya.
Durdu. Şimdi durdu. Scruffy. Scruffy ile Bedo
Onur'un attı mı?
Benim attım.
karşı karşıya olacak. E, Batur bu arada oyuna veda edecek.
Attım sonra arabaya bindim gittim ya.
E, Scruffy orada Bedo'yu yazmayı başardı.
He he.
Hyper takımının ilk galibiyeti diyecektim. Svenzi yakaladı. İlk galibiyet geliyor mu acaba diyecektim ki orada Svenzi yakaladı. F dört ve e,
Seyit burada mısın?
F F W takımı karşı karşıya kalacaklar finalde. Svenzi'den bomba hazırlığı var.
Karşı smoke'ta zannediyorlarmış daha Onur'u.
Ha.
Svenzi pişirdi bombasını.
Sonradan gördü yerimi anladı bomba atınca. Şu arabadaki.
Bomba gönderilecek. Bombası patladı, isabet yok. Svenzi bire karşı ikide F dörde karşı.
Boom. Gelmedi.
Clutch.
Birazdan.
Yok, biraz daha zıplaması lazım arabaya.
<laughs>
Ha.
Svenzi'ye baskı var. Bir bomba daha patladı Svenzi'den. Svenzi düşürmeyi başardı rakibini.
Onun infosunu Akın abi iyi verdi ya. Akın abi infosunu
Evet evet.
F dört
aldı. Aynen.
Çünkü beni
Clutch'ın da bombaları o bölgeye
Ona
vurdu oğlum.
doğru gelmeye başlıyor.
<laughs>
bire karşı bir pozisyonu Svenzi. Svenzi gördü. F dört Clutch maçın dışarısında kaldı. Ve Svenzi burada maçı kazanıyor. F F W takımına bir galibiyet daha geliyor. on kill'le ikinci sıradaki F
yüz puanı geçtik herhalde. <laughs>
yüz puanı geçtik.
dördün toplam
yüz on dört, altmış dört, elli beş, elli üç, kırk iki, kırk iki. Çok iyiydi. Vallahi bugün harbiden oyun bize oynadı ya. Formumuzdaydık.